Hadi bakayım.
Savaş. Ya.
Ya öyle işte, öyle geçemezsin işte birader.
Yapamadım.
Hadi böyle yersin. Hadi abim. Aman ya Rabbi. Bu vuruşun arka. Aman ya Rabbi. Güzel refleksler. Ha artık öl lan. Ha hele şükür ya. Selam savaşlar. Hepiniz yeni bir PUBG Mobile'ine hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün SB Espor'umuzun vazgeçilmez insanı Fatih var. Kankam hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür kankam. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki SB Esports'umuzu kurduk ve ilk maçımızı SB Esports'umuzda ilk VS maçımızda Fatih'le yapacağız. Bugün Fatih'in içinden geçip dışından çıkmam lazım. Çünkü önceki VS videosunda o benim içimden geçmişti. Bunun tam tersini şimdi yapacağız arkadaşlar. Eğer sizlerle de VS videosu çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka belirtmeyi unutmayın. Ve bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerden tümünü aktif hale getirmeyi unutmayalım. O zaman Fatih'im hızlı bir şekilde maçımızı başlatabilirsin. Arkadaşlar M4, M24 yapacağız. Haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde oyunumuza başlasın. İyi olan kazansın diyerek hepimize bol şans diyoruz. Şimdi abi hazırlığımızı bir yapalım. Aralım.
I need a scope.
Allahu Ekber. Tamamdır. Arasından. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bunu yapacak ha. Aa gördüm. Hop. Neredesin lan? Nereden vuruyorsun? Şşt, oğlum. Görmüyorum. Görmüyorum. Tane aha gördüm. Kalkıyor gitti. Sakin sakin bebeğim. Allah. Yapma be.
First point for the red team.
Yapma be. Olsun olsun, daha ısınamadık arkadaşlar. Isınamadık. Olur öyle şeyler. Geldi. Selamun. Oo Fatih bak birader. Videoda rezil ediyorsun ha. Bekle bekle, intikam alacağım. Sakin ol. Ha gördüm. Sakin bebeğim.
Ya.
Ya öyle işte, öyle geçemezsin işte birader.
Yapamadım.
Ya öyle geçemezsin işte oğlum. Burada ben varım ben. Ben varım diyor. Ben ay. Yok M4 vs ay M24. Hop 7. Hadi bakayım.
Ya.
Oğlum sen beni hatırlıyorsan M24 ile seni neler neler yapmıştın değil mi Fatih?
<clears throat>
Hatırlayabildin mi?
TikTok videom düştü. Allah kahretsin.
Ya. Hani. Hadi bakayım.
Savaş.
Comeback mi geldi? Ne oldu? Comeback galiba. Bir comeback oldu Fatih'im. Ne oldu öyle ya?
Reloading!
Olur mu öyle şeyler?
Target down!
Aman ya Rabbi. <laughs> Fatih. Fatih. Ne oldu ya? Olur öyle şeyler. Sen bana öyle mi vuracaksın oğlum? Abi şaka mı? Şaka mı? Hile arkadaşlar Fatih bu arada.
Kar kafanı Allah.
Cover me!
Sakin. Hey. Selamünaleyküm. Ya abi ölmedi. Hadi dolan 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 doğdum. Yapma be. Oğlum. Lan şaka mısın birader? Nerede bu?
Senin solundayım. Ortadan ortadayım.
Bana ne? Gel buraya. Geldi. Fatih hile açtın değil mi lan? Vallahi hile açtı arkadaşlar.
Yok.
Hile açtı yoksa beni böyle herkes kolay kolay vuramaz. Lan kalk lan. Ay ölüyordum anasını satayım bir saniye. Ya ama havada noscope deneyecektim de olmadı.
Killing spree for the red team!
Olmadı. Bir saniye. Oho bu ne oğlum? Tamam iyi ki bir hile açtın ha. Kapat şu hileyi bakayım. Arkadaşlar avans veriyorduk. Avansımızı düzeltelim o zaman. Bu noscope benden hep Allah. Kafa giriyordu.
Savaş. Korku oyunu.
Korku oyunu değil. Sus sus sus. <laughs> Avans verdik arkadaşlar biraz. Adam ölmüyor bu arada. Hay anasını be. Hay anasını be. Isınamadık arkadaşlar. Isınamadığımızdan dolayı öyle oluyor. Lan Allah Allah. Fatih.
<coughs>
Kardeşim. Ayıp olmuyor mu be? İlla tamam. İlla havanı söndüreyim ya. Bunu mu istiyorsun Fatih? Allah. Ne oldu öyle?
Havada yedin.
Ne oldu öyle? Tamam Fatih, ben zirvede bırakma kararı aldım. Haberin olsun. Adamlığa göre muamele bundan sonra. Ben ağlayacağım abi 13'e 4. Abi rezillik. Videoda rezil olduk. Güzel. Hani. Ya. Arkana bak arkana baby. Hani bakma. Ölürsün lan. Oha bu neler neler oğlum.
Cover me! Dead!
Heh artık öl lan.
Ah.
Heh hele şükür ya.
Reloading!
Ah be.
Eh anasını satayım ya. Heh. Artık öl yani. Gerçekten ölmen lazım mı seni Fatih? Ay yemedi be. Ne var ya. Bir saniye.
Nereden bakacaksın? Hayır, göstermem.
Ne oldu? Hoppa.
Kill! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Öyle bir şey yok. Hadi, hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi göster bakayım bir daha kafanı. Göster de ağzını bir vurayım senin. Bir saniye. Hadi böyle yersin.
Nice shot!
Hadi abim. Hadi abim oyunu öğren. Hadi abim oyunu öğren.
Cover me!
Geliyorsun geliyorsun sen bir daha. Hadi çıkar kafanı.
Yok yok, M4 ile geliyor ama M4 ile feci oynuyor bak. M4 ile iyi oynuyor. Onu biliyoruz. Ama bir M24'ü sıkıntı biraz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Onu ben şimdi
M24 kötü mü?
bir şey söyleyeyim mi?
I need a weapon.
Çok iyi de. Bak. Evet lan, M24 kötü lan. Gel lan buraya. Gel hadi. Çıkar lan kafanı.
Yani hadi aynı yerdeyim, aynı yerdeyim.
Saniye. Oğlum dur dur dur. Oğlum ben yerimi almadım. <laughs>
Ağlama hadi oyna.
Yerimi almadım.
Aynı yerdeyim.
Tamam bekle, aynı yerdesin. Tamam gel. Bekle bekle. Bekle.
Enemy down!
Aa!
<laughs> Oğlum bak. Bütün silahlarla alırsın ama beni M24'te asla. O kadar da diyeyim.
Uy çok iyi attım lan.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu vuruşun arka...
Sen de inanmadın.
Bak. Bu vuruşun arka... Aman yarabbi. Güzel reflekste. Çok güzel reflekste. Bir daha. Hadi M24. Biliyor musun? Ha?
Yine standart yerindeyim.
Standart yerin neresi lan?
Burada.
Ha tamam. Bekle.
Target down!
Ya.
Kardeş bak. Bu oyun tamam mı? M24'lerin oyunu. Yani o yüzden hafiften yavaştan bir uzaklaşmanı isterim.
Clear!
Anladın mı? Öyle kolay değil. Tamam mı bak.
Seni göremiyorum ki ama.
Ben bu... Bak göremezsin oğlum beni. Bak beni kim görürsün oğlum. Hani göremiyordun lan? Hani göremiyordun?
Biraz durunca gördüm.
Ha biraz durunca gördüm.
M4 geldim.
M4 niye geliyor?
Geldim canım size. Geliyorum.
Gelme gelme. Gelme oğlum. M4 gelme lan. Havada yedin oğlum sen. Havada M24 yedin oğlum sen. What? Adam sıkıyor ölüyor. Ben ölüyorum, adam ölmüyor. Hile işte. Bir çeşit arkadaşlar. Ay. Anasının nikahı.
The red team in the lead.
Bak görüyorsunuz değil mi? Hile değilse bu adam ben bir şey bilmiyorum.
Hayır.
Patiklerden. Ha o kadar değil.
Hayır.
Gel gel bak. Gel gel M24 gel bir comeback atayım bak. M24 gelirse bak, M24 gelirse bu adamı ben buradan çeviririm.
Geldim.
Abi Allah Allah dur dur dur. Durma lan, yanlış oldu. Sakin. Bir tane. Allah biliyordu.
Reloading!
M24 mermi bitti.
Harbi mi?
Ha.
Olsun, olur öyle. Sıkıntı yok. İstediğin şekilde gel.
Zıplayacağım mı?
Ha? Hadi bakayım güle güle.
Ya.
Cover me!
Hadi git Allah M24'ün mermini. Gel oğlum M24 gel gel gel.
Geldim.
Gel gel bekle.
Geldim, M24 mermisi aldım.
Bir saniye geldim ben de. Neredesin lan? Göremiyorum. Gördüm. Ay gidiyordu.
Ah be. Lan oğlum. Tamam, illa son mermiyle mi alayım seni? Bunu mu istiyorsun? Gel.
Oy!
Anasının ağzı bu arada.
Kafa gitti.
Anasının ağzı.
Kafa gitti lan.
Anasının ağzı bu arada.
Ya.
Hadi güle güle de. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel vurdun. Bak harbi diyorum, çok sağlam vurdun Fatih. Bak illa bak onun acısı.
Oy.
İkimiz ölmedik mi lan?
Bir canım bir.
Yok abi hile işte ya. Biraz sana 360 no scope mu atayım? 23'e 14. Dediğimiz gibi abone olmayan ve like atmayanlar varsa like atıp abone olmayı unutmasınlar. Anasını satayım, öl artık. Ah. Tamam. Bir daha çık. Bir daha çık M24. Bir daha. Gel M24. Hadi bakayım. Bir şey söyleyeyim mi? Harbi bak şu 30 saniye şey oynasa ben 20'ye kadar çıkabilme ihtimalim var.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Çıkamıyormuşum arkadaşlar, o kadar da değil. 24'e 16. İyi, arada 10 saniye.
Şöyle bir M4 sprey deneyelim sana.
M4 sprey. Oğlum bana deneyemezsin öyle.
Expired!
Anladın mı? O
24 varken yok.
kadar da değil kardeşim. Bak o kadar da uzun boylu değil. Ama dur lan, hadi hadi. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ya. Kafa sesini kendim aldım ya videodan.
<laughs> Güzel maç, eline koluna sağlık. <laughs> Teşekkür ederim.
Senin de eline sağlık kanka.
Evet arkadaşlar, Fatih benim içimden geçip dışından çıktı. Normalde alırdım da hani videoda rezil olmasın diye. Yoksa beni biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Gerçekten Fatih eline koluna sağlık kardeşim.
Senin de kanka.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer size de vs atmamı istiyorsanız like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sizlerle de oynamamı istiyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Baby, let's go. Oh, baby, let's go.